Yüksek dağlara doğru.
Nedir durum?
Otobüs mazot almak için mola verdiğinde efendim, teröristler otobüse dalıp turistleri rehin almışlar.
Ne istiyorlar, neymiş dertleri?
Özel uçakla Libya'ya gitmek istiyorlarmış efendim.
Oldu, bir de sorun bakalım tekneyle mavi tura çıkmak istiyor mu şerefsizler?
Kıpırdamayın, yersiniz kurşunu.
Yalvarırım bırakın beni. Gideyim ne olur ya. Komiserim. Allah'ınıza kurban olayım, beni geri yollamayın o otobüse.
Kim bu ya?
Otobüsün şoförüymüş başkomiserim.
Ya güzel kardeşim, madem sen bu otobüsün şoförüsün, teröristler otobüsü gasp ediyorlar, sen ortalıkta ne geziyorsun kabak gibi?
Başkomiserim, otobüse mazot alıyordum. Ben de o ara 2 dakika küçük su dökeyim geleyim dedim. Ne olduysa o ara olmuş.
Bu adamlar seni hiç görmediler öyle mi?
Hayır abi, görmediler. Ben tuvaletteydim o sırada.
Ya sen de tam zamanında vurmuşsun tuvalete gidecek kardeşim. Bu turistler nereliler?
Yunanistan'dan geliyorlar başkomiserim.
Yunanistan mı? Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sen şoför müsün abicim?
Yok, ben itfaiye eriyim de boş zamanlarımda öyle otobüs kullanıyorum.
Espri yapma lan.
Tamam abi, espri yok. Oldu tamam, espri yok. Bu sıcakta boynumuza kravat takmışız, hala sen şoför müsün diye soruyor ya.
Kalk lan ayağa.
Tamam.
Kalk.
Kalkalım tamam.
Dur. Otur.
Evet, yolculuk ne taraf abicim?
Havaalanı.
Havaalanı mı?
Ne oluyor? Nereye gidiyor bu otobüs?
Havaalanına gidiyorlar müdürüm ama merak etmeyin, içeride bizden birisi var.
Bizden birisi mi?
Evet ama teröristler onun bizden olduğunu bilmiyorlar. Otobüsün şoförü zannediyorlar.
Yahu kimden izin aldınız böyle bir operasyon için? Neden özel harekatı beklemediniz?
Yok müdürüm, otobüsteki başkomiserimiz de zaten özel harekattanmış. Adı da Yavuz, başkomiser Yavuz.
Ne? Yavuz mu? Adanalı mı bindi yani otobüse?
Adanalı mı?
Allah! Çok fena ayvayı yediler.
Kimler? Teröristler mi müdürüm?
Toptan! Otobüste kim varsa.
Test, test. Öf. Kratifita sfihta.
Şimdi ne dedin sen?
Abi istek parçanız varsa peçetelere yazıp gönderebilirsiniz dedim.
Allah. Biraz ağır ol abicim. Hey sana yavaşla dedim. Niye bu kadar hızlı gidiyorsun? Ne yapıyorsun kaptan sen? Yavaşla biraz.
Yavaşlayayım. Derhal abisi. Derhal. Oo, uçtular bunlar, uçtular. Şerefsizler, uçtunuz oğlum, uçtunuz, uçtunuz. Alın bunları, bunları alın. Kelepçeleyin bunları hemen. Kelepçeleyin, kelepçeleyin. Alın bunları haydi. Haydi. Oo müdürüm hoş geldiniz.
Aman adamım, ne yaptın gene?
Al şunu, al şunu. Tebrik ederim müdürüm. Çok iyi takip ettiniz vallahi.
Ne bu?
Efaristo. Efaristo, Efaristo.
Yüksek dağlara doğru ay kirsam sevduğumu, belki dağlar anlardı asıl özlemimi bulur.